Biraz gıcık etti. Hemen camları da bence birleştireyim ben. Attach diyorum. Isolation bitirdim. Ha, tek parça olsunlar da parça parça uğraşmayalım. Bunların da üstte, üstteki vertexlerini seçtim. üç yüz on santim taşıyacağım. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Bunları eşit şekilde dağıtmam lazım. Neden bahsediyorum? Şu çerçevelerden bahsediyorum. Bunları bir izole edelim. Ha, şöyle de yapabilirim. Durun. Isolation bitireyim. Döşemelere göre ayarlayayım ya. Nasıl olsa ölçü yapıyoruz. Biraz göz kararı oluversin yani. iki saat ölçü vermeyle uğraşamayacağım. Böyle çok ölçü konusunda hassassanız siz ölçü verin. Hatta dur bakalım. Ölçüye baksaydım yani en azından tam değer verelim değil mi? Y ekseninde taşıyorum. Ne kadar? Kaç santim gelmişim? iki yüz on sekizmiş. iki yüz yirmi desek bu işi çözeceğiz herhalde. iki yüz yirmi. O zaman şunu da yüz on mu taşıyacağım acaba? Yok. Değilmiş. Neyse. Tamam. Şimdi grup yapalım artık. Biriniz de demediniz ki en başından hocam hatalı gidiyor. İnsan videoya bir yorum yazar hatalı gidiyor diye. Yalnız bu cephe çok dar olmuş. Yani biz orada kafamıza göre şey yaptık ama. Yani dört metre yapsam daha iyiymiş. Yani neyse olmazsa uzatırım. Hatta dur ya, Allah belasını vermesin. Yolun başındayken. Ungroup diyorum. Hemen öncelikle şu vertexleri Y ekseninde yüz santim. İnat ettim yani uğraşacağım. yüz santim. yüz santim. Çünkü bazen insan pişman oluyor. Hani en son bitiriyorsun. Şimdi ilerlesem geri dönmek daha zahmetli. Diyorsun ki yani keşke bunu da düzeltseydim baştan. Daha da güzel olacaktı diyorsun. O yüzden hiç o şeylere girmeyin. Dertlere. Hemen grup diyorum. İnşallah bitirdik bu sefer.
Hayır, bir hata daha alırsam yani keseceğim. Video falan çekmeyeceğim yani o kadar. Tamam. Bir kat daha aldım. Hemen snap'i kapatıyorum. Z ekseninde taşıyorum. Tamam mıyız? Oldu bence. Şimdi artık hayırlısıyla inşallah şunu bir yapalım. Ungroup diyorum. Burası bir kat zaten. Yani şunu siliyorum. Bir an tırstım. Yine mi yanlış yaptım diye. Ungroup dedik mi? Şimdi bakalım. Şu üst vertexleri tutuyorum yine. Hemen ne yapacağım? Buradan şuraya kadar taşıyacağım. Eksi altı yüz yirmiymiş. Mantıklı. üç yüz on, üç yüz on daha. Yani inşallah mantıklıdır artık. Hemen üstteki vertexleri tutuyorum. Yine Z ekseninde eksi altı yüz yirmi dedim. Daha sonra şu çerçeveleri tutuyorum. Aa, bu çerçeveleri sonra tutuyor. Bu elimde kalır şimdi. Hemen Z ekseninde eksi altı yüz yirmi dedim. Şimdi bu çerçeveleri de doğrudan altı yüz yirmi dersem sıkıntı benim için arkadaşlar. Niye sıkıntı? Arada şeyler var bakın. Neler var? Kayış şey, kayıtlar var. Kayış diyorum. Saat tasarım yapıyorum da şu an. Futbol takımını. Kayış gündemde şu anda kayış tasarım falan fistan yapıyordum. O yüzden dilime dolanmış. Hemen şu Aa, bir saniye, şu üst tarafı silelim. Alt taraf kalsın, onu kullanırım. Değil mi? Bir tane var çünkü burada. Daha sonra şunu yapacağım. Şimdi buraları sildim ben delete'de. Açık kaldı değil mi? Hemen border'la cap diyorum, kapatıyorum. Şu vertexlere de ihtiyacım yok arkadaşlar. Bakın şu edge'lere. Bunun için de şöyle yapacağım. Hemen şu edge'leri seçiyorum. Bu çizgileri yok edelim. Yani uğraşmayalım çünkü bize lazım değil. Loop diyorum. Devamını da seçtim. Daha sonra remove diyorum. Tabi bunu demem yetmiyor. Vertexleri kaldı bakın. Hemen onu da silelim. Remove diyorum. Bunları da kaldırdım. Daha sonra artık şu üstü tutup çekebilirim ama şu aşağıyı biraz indirelim. Daha sonra ne yapacağım? Hemen Eksi altı yüz yirmi diyorum. Burada benim anlamadığım, bunlar biraz da tasarım amaçlı konmuş herhalde arkadaşlar. Çünkü normalde ne, ne, neye denk geliyordu? Döşemeye denk geliyordu değil mi? Bunda döşemeye denk gelmiyor demek. Yani tam ortalarına falan koyacağım. Olacak gibi. Tamam, devam edeyim. Bir ara vermem gerekti. Bir öğrencim bir soru sordu. Her neyse, şimdi bunları o zaman ben şöyle yapacağım. Göz kararı ortalayacağım işin açığı. Ya dediğim gibi ölçü konusunda çok hassassan şu boşluğu ölç, ona göre taşı yani. Tamam mıyız? Kaydediyorum. Şimdi geçelim şu orta kısma bence. Bunu çünkü dört köşeye uyarlayacağım zaten artık. Şu orta kısmı da bir halledersem gerisi gelir. Orta kısımda bir altı metre falan yapalım mı? Biraz daha geniş duruyor. Tabii açıdan da olabilir de bina biraz daha geniş olsun istiyorum arkadaşlar. Şimdi çünkü görüntüde geniş duruyor. Biz derste biraz daha küçük çizmiştik. Örnek veriyorum, bu köşeyi üç metre üç metre çizmiştik. O da çok dar ve ince ve uzun oldu bina. Sevmedim. Biraz daha böyle oturaklı dursun. Orta kısmında şöyle yapsam ben. Orta kısım için. Şunlardan bir tanesini kopyalasam kopya olarak. Daha sonra ungroup desem. Öncelikle şu taraftaki camı siliyorum. Daha sonra buradaki çerçeveyi siliyorum. Sol taraftaki. Sadece şu ön yüzü alacağım. Daha sonra şunu siliyorum. Bu da bittiğine göre artık gelelim dış duvarımıza. Dış duvarda da şurayı komple alıyorum. Tamam. Hatta şu otuz santimlik çıkıntıyı bile alabilirim. Ona ne işim var ki, değil mi? Tabi burası açık kaldı. Ne yapacağım? Hemen border cap diyeceğim. Kapatacağım. Border dedim, cap dedim, kapattım. Şimdi bir ölçüsüne bakalım mı? Kaç kaldı? beş yüz mü kalmıştı? Yok. dört yüz yetmiş falan kalmış olabilir. Neyse, bakmış olalım. Garanti alalım işi. Aynen dört yüz yetmiş kalmış. O zaman şöyle yapacağım. Hemen bir burayı altı metre yapmak için yine aynı işlemleri gerçekleştiriyorum. X ekseninde yüz santim. X ekseninde yüz santim. Yine X'te snap'i kapattım bu arada. X'te yüz santim.
Tamam. altı yüz santim yapmış oldum. Onun dışında ne var başka? Tabii <laughs> en büyük eksiğimiz şu. Burası beş kat olacak. Onu da şöyle yapalım. Şimdi bir kat için ne kadar çıkıyordum ben? üç yüz on çıkıyordum. Yani altı yüz yirmi çıksam olur gibi. Yine de ben riske atmayacağım. Bakacağım tabii. Hemen üst, üst taraftaki vertexlerini açıyorum. Z'de altı yüz yirmi santim yukarı çıksın. Hemen şu front'tan veya left'ten de bunu teyit edelim. Yani döşemeye denk geliyor. Aynen. Tam sıfıra sıfır denk geliyor. İşte derste bunu dikkat etmeden yaptık. Ondan sonra iki saat. iki saat dedim, bir yarım saatimiz aldı haliyle. altı yüz yirmi santim daha alıyorum bunu yukarıya. Daha sonra şu çerçevemi tutuyorum. Bunu da altı yüz yirmi. Aa, dur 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 dur. Derste yaptım hatayı, şimdi yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, bir de bu, bunun üç katı var. Hazır şu üç katken bunu alalım değil mi? Sonra beş yapalım. Ben şunu bir grup yapıyorum. Bu arkadaş cepte dursun. Şöyle yapayım. Z'de kopya olarak kopyalayayım. Doğrudan şunu hazırlamış oldum üç katı. Şu beş kata şimdi yoğunlaşalım. Tekrar başa geliyorum. altı yüz yirmi santim. altı yüz yirmi santim. Çerçevemde hemen altı yüz yirmi santim. Neyse susayım da yapayım. Sinir bozucu olabilir. Tamam. Şu çerçeveyi şimdi diğer parçalarını da ekleyelim arkadaşlar. Bir şey denemek istedim ya. Yok neyse olmadı. Boşver. Kaç tane atacağım? İki tane daha hemen oluşturacağım. Kayıt. Burada tekrar tekrar anlatmama gerek yok herhalde uzun uzun. Hemen connect dedim. Öncelikle düzleyelim şunları.
Bu arada ben uzaktan yapıyorum da ben görüyorum. Emin olun, tamam. Hani çünkü bazen Y dersin algılamaz, ona dikkat edin. Bazen çünkü algılayamayabiliyor. Daha sonra ne yapıyorum? Hemen edge'leri açıyorum. Bunları hemen bir chamfer verelim. Kaç veriyordum? yirmi beş santim veriyordum. OK dedim. Daha sonra bir daha chamfer veriyorum. Kaç veriyorum? üç vermiştim yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra şunu yapıyorum. Hemen poligonu açıp bridge diyorum. Artı. Burayı da seçtik. Bridge dedik. Artı. Üst taraf. Tamam. Tabi bunlar şu anda e, doğru olmamış.